Merhaba değerli seyirciler. Osmanlı arşivleri, bir milletin hafızasını teşkil eden Osmanlı arşivleri, rutubet, yangın, hırsızlık, düşman istilası, kayıp, tahrip, fare kesiği gibi hadiselerde telef olanlar bir yana beşer eliyle iki büyük felaketle karşılaşmıştır. Bunlardan bir tanesi Timur istilası esnasında ateşe verilen Bursa'daki arşivin yanmasıdır. İkincisi de İttihatçılardan itibaren devlet arşivlerinin devlet eliyle imha edilmesi ve satılmasıdır. Bu sebeple Osmanlı Devleti'nin ilk yıllarına ait, bilhassa hatta Sultan Fatih zamanına ait vesika elde fazla yoktur. Arşivler bazı kimseleri tarih önünde temize çıkarmak maksadıyla imha edilmiştir. Sultan II. Abdülhamit tahttan indirildikten sonra 27 Nisan 1909'dur bu tarih. Yıldız Sarayı'ndan 330 sandık halinde Harbiye Nezaretine jurnaller götürüldü ve bunlar başa dert oldu. Amme efkarı bu jurnallerin neşredilmesini istiyordu. Meclis de bu fikirdeydi. Bu jurnaller Sultan Abdülhamit devrinde hafiyelerin, yani istihbarat memurlarının, taharri memurlarının çeşitli şahıslar ve hadiseler hakkında saraya vermiş olduğu istihbarat raporlarıdır. Jurnal bu demek. Ve Sultan Abdülhamit'in devrinin en çok tenkit edilen hususlarından bir tanesidir. Aslında istihbarat bir memleketin çok ehemmiyetli olduğu halde bu istihbaratın ehemmiyeti çok iyi bilinmediği için Sultan Abdülhamit'in aleyhine kullanılmıştır, aleyhine olmuştur. İnsanlar bu jurnallerin kimlerin verdiğini öğrenmek istiyordu. Ama bu çok tehlikeliydi. Çünkü bunları tetkik için kurulan heyet bir baktı ki şimdi iktidarda bulunanların, yani İttihatçıların birbirleri aleyhine saraya jurnaller verdiğini gördü. Bunun üzerine hepsinin toptan imhasına karar verildi. Büyük ekseriyeti yakıldı. Bunu kim anlatıyor? Mesela Halit Ziya Uşaklıgil Saray ve Ötesi kitabında bunu anlatıyor. Kim Halit Ziya Uşaklıgil? İttihatçıların Sultan Reşat'a başkatip yaptıkları kimse. 1908-1918 arası Türk tarihinde İttihatçı devridir. Bu devre ait arşiv vesikalarının haylisi bugün elde değildir. Birinci Cihan Harbi kaybedilip de İttihatçı ağababaları yurt dışına kaçınca işte Enver, Talat, Cemal, Bahattin Şakir, Nazım, Said Halim Paşa gibileri, memlekette kalanlar muhtemel bir muhakemeden, takibattan kurtulmak üzere arşiv vesikalarını imha ettiler.
O tarihli Takvim-i Vekai gazetesinde buna dair malumat var. 1919'da Divan-ı Harbi Örfi kuruldu. Orada şahitlerin ve zanlıların beyanlarından da bunu açıkça görmek mümkündür. Bu zabıtlar yeni yazıyla da neşredilmiştir. Merak edenler veya bu sözümüze inanmayanlar orada görebilir. Bu çeşitli kaynaklarda da bu zaten anlatılıyor. Mesela harp esnasında askeri harekatlarla bilhassa tehcirle alakalı evrakın okunduktan sonra imhası kaydı düşülmüştür. Yani evrak bir yere gidiyor, evrakın muhatabını okuduktan sonra yakıyor. Dolayısıyla bu evrakın zaten elde bulunması mümkün değil. Bu kayıt bugün imhası unutulan veya ihmal edilen bazı vesikalarda görülüyor. Bazen de vesika imha edilmiştir. Yani yapılan iş gayri kanunidir. Suçtur yani. Ama resmi vesikada geçiyor. İki kişi arasında bu öğrenildikten sonra vesika imha edilirse kimse bizi mesul tutmaz diyorlar. Fakat vesika imha edilmiş ama ilgisi dolayısıyla gittiği başka resmi dairedeki vesika bugün eldedir. Şimdi mesela bir vesikayı birine gönderiyorsunuz ama ilgisi de çünkü onun alakalı olduğu başka bir yerde var. Oraya da bir vesika gidiyor. Bu vesikadan onun muhteviyatı anlaşılıyor. Mesela Yozgat Mutasarrıf Vekili Kemal Bey vardır. Ermeni tehciri de gösterdiği suistimal ve gayrimeşru hareketler sebebiyle Divan-ı Harbi Örfü'de mahkum olmuştur ve idam edilmiştir. O mahkemede kendisine verilen emir mucibince evrakı okuduktan sonra yaktığını, imha ettiğini söylemiştir. İttihatçıların meşhur emniyet müdürü Aziz Bey var. Bu Aziz Bey beyanına göre Talat Paşa istifa ettikten sonra 1918'de kaçmadan evvel bazı evrakı da yanında almış ve yanında götürmüştür. Şevket Süreyya Aydemir bunların Arnavutköy'deki bir dostunun yalısının külhanında yakıldığını anlatmaktadır. Enver Paşa kitabında bunu anlatıyor. Talat Paşa Ermeni tehciriyle alakalı her vilayetten raporlar almıştır. Bunların hiçbiri Dahiliye arşivinde, İçişleri arşivinde mevcut değildir. Çünkü hepsi imha edilmiştir. Mithat Şükrü Bey, İttihat ve Terakki Sekreteri Bleda, Küçük Talat Bey, İttihat ve Terakki'nin önde gelenlerinden ve Ziya Gökalp, İttihat ve Terakki'nin ideologu, partinin merkez umumi evrakının, çünkü o zamanlar Osmanlı Devleti'nin idare edildiği aslında İttihat ve Terakki Fırkası Merkezi Umumi Dairesi'ydi. Buradaki evrakın da Doktor Nazım ki İttihatçıların önde gelen rol oynayan adamlarından birisidir. Onun tarafından alındığını söylüyor. Esat Uras, o da İttihatçılardan birisidir. Mütarekeden evvel, yani 1918'den evvel bazı devlet arşivlerinin vesikalarının imha edildiğini anlatmıştır. Yine İttihat ve Terakki devrinin posta nazırı Haşim Bey, Harbiye Nezaretine ait evrakın yakıldığını söylemiştir. Çünkü bu Büyük Harp sırasında İttihat ve Terakki erkanını zor duruma düşürebilecek pek çok hadise yaşanmıştır. İttihatçı hükümet düştükten sonra Ondan çok da farklı olmayan İzzet Paşa iktidara geldi. İzzet Paşa İttihatçı değildi ama İttihatçılardan sonra bir geçiş devresidir. Onun devrinde İttihat ve Terakki erkanının kaçması ayarlandı. İttihat ve Terakki'nin işlediği suçlar örtbas edildi. Bir geçiş devri oldu. O zamanlarda Teşkilat-ı Mahsusa evrakının imha edilmesini emretti. Teşkilat-ı Mahsusa İttihat ve Terakki'nin gayrimeşru işleri yaptırdığı bir teşkilat. Yani gayri kanuni operasyonların, yani sadece istihbarat değil, gayri kanuni bir takım operasyonların, yurt içi ve yurt dışında bazı operasyonların yapıldığı bir dairedir. Yani MİT'in bir zamanlar operasyon dairesi, özel harekat dairesi diyebiliriz buna. Bunun evrakının imhasını emretti İzzet Paşa. Bunu kim anlatıyor? Teşkilat-ı Mahsusa'nın reisi Hüsamettin Ertürk anlatmaktadır. Çok meşhur bir hadise bu. Mütareke devrinin posta nazırı Refik Halit Bey, ki bunu herkes romancı olarak tanır, Refik Halit Karay, posta merkezindeki bütün muhaberatın, yani İttihatçıların bütün yazışmalarının yakıldığını Minel Bab İlel Mihrab adlı hatıralarında anlatıyor. Osmanlı Devleti'nde İttihatçılar zamanında son Erkan-ı Harbiye Reisi, yani Genelkurmay Başkanı Hans von Seeckt Almanya'ya dönerken Harbiye Nezaretine ait hayli vesikayı da beraberinde götürmüştür. Bu vesikalar daha sonra Osmanlı hükümeti tarafından istendi ama iade edilmedi. Bununla alakalı Almanya'da bazı kitaplar neşredilmiştir. Şimdi bu Osmanlı arşivinin başına gelen belaların birinci safhasıydı. İttihat ve Terakki'nin ilk safhası. İttihat ve Terakkicilerin rejime hakim olduğu Cumhuriyet'in ilk devrinde ise, yani malum Ankara Hareketi'ne İttihat ve Terakki'nin kalan kısımları sızmış ve ciddi makam ve mevkiler elde etmiştir. 1934 senesinde bir nizamname, bir kanun mevzuat çıkarıldı. Muhafazasına lüzum kalmayan evrak ve vesaikin imhasına dair nizamname. Yani saklanmasına lüzum görülmeyen evrakın ve vesikaların imhasına dair bir nizamname. Bu nizamnameyle devlet dairelerine 10 yaşını geçen evrakı imha etme salahiyeti tanındı. Ama tatbikattaki bazı problemler sebebiyle nizamname 1939 senesinde askıya alındı. 1957 tarihli imha kanunu da anlaşılmaz bir muhtevası olduğu için 1959'da kaldırıldı. Resmi daireler artık kendi inisiyatifleriyle veya üst makamdan gelen direktiflerle veya hususi izinlerle kendi arşivlerini imha edebilecek veya hamur yapılmak üzere kağıt fabrikalarına gönderebileceklerdi.
Bu devrede çok sayıda evrakın imha edildiğini biliyoruz. 12 Eylül 1980 darbesinden sonra devletin kağıt, o zaman kağıt buhranı var. Devletin kağıt ihtiyacını karşılamak ve devlet dairelerinde de yer açmak maksadıyla çok sayıda tarihi evrak SEKA'ya gönderildi. SEKA'yı bugünkü gençler anlamaz. Kağıt fabrikasıdır. İzmit Kağıt Fabrikası'dır. Burada hamur yapılmak üzere imha edildi. Askeri evrak ise zararlı ve zararsız diye ikiye ayrıldı. Resmi ideoloji için zararlı görülenler imha edildi. Zararsız görülenler muhafaza edildiyse de bunlar da tetkiki araştırmaya kolay kolay açılmamıştır. Yine 12 Eylül zamanında Çankaya Köşkü Arşivi Kenan Evren tarafından, Kenan Evren Cumhurbaşkanlıktan ayrılmadan evvel bir kısmı imha edilmiş. Yani Atatürk'ün şahsiyetiyle alakalı yanlış fikirlerin hasıl olacağından korkulan bazı evrak imha edilmiş, bazısı ise ATS'ye, Milli Savunma Arşivine gönderilmiştir. O zamanki gazeteler enteresan bilgi ve haberler bize takdim ediyor. Birinci Cihan Harbi esnasında Samsun'a götürülen ve sonra iade edilen Trabzon Vilayet Arşivi var. Rus işgali sebebiyle Samsun'a götürülüyor. 1982'de denize dökülmüştür. Yanlışlıkla denize dökülmüştür. Konya vilayetine ait 76 kamyon evrak 1987 senesinde kağıt fabrikasına hamur yapılmak üzere gönderilmiştir. 2000 senesinde arasında Sultan II. Bayezid'in Haremeyn Vakfı'na ait vesikaların da bulunduğu arşiv vesikaları SEKA'nın çöplüğünden vatandaşlar tarafından toplanmıştır. Bunu gazeteler haber yapmıştır. Bunu çoğaltmak mümkündür. Tek tek saymanın da manası yok. Ancak bunların içinde en enteresanı, en çarpıcı olanı 1931 senesinde Maliye Nezareti Arşivine ait 30 ila 50 ton tutan 120 balya ve 500 sandık vesikanın okkası, okka yaklaşık 1800 gram, 1,5 kilodan biraz fazla bir ağırlıktır. Okkası 3 kuruş 10 paraya Bulgaristan'a satılmasıdır. Evrak kamyonlarla Sirkeci Garı'na taşındı. Bazısı Sultanahmet Parkı'nda yola saçıldı. Çöpçüler tarafından toplanıp çöp diye Kumkapı'da denize döküldü ki bu yola dökülen evrakı oradan geçenlerden toplayıp evine götüren vatandaşlar olmuştu. Ben bunları gördüm. Çok da iyi olmuş. O vesika kurtulmuş. Fransa'da meşhur Templiye şövalyeleri vardır. Türkiye'de tapınakçılar diye biliniyor. Bunlar enteresan bir teşkilat. Haçlı seferleri sırasında mabedin, Kudüs'teki mukaddes yerlerin korunması için kurulmuş Mukallid-i Seyf tarikattır bunlar. Hem derviş bunlar, keşiş ama aynı zamanda da silahlı şövalyeler. Bunlar 14. asırda tabii bunlar işi suistimal ettiler. Pek çok Herze'den sonra 14. Tabii hasım da edindiler. Millete çok para topladılar. Paraları millete borç verdiler. O borçlar geri ödenmeyince hasımları arttı. 14. asırda papalık ve Fransa el ele vererek bunları ortadan kaldırdı. 14. asırda bunları muhakeme edildiler ama. Muhakeme edildiler ve infaz edildiler. Bu muhakemelerin düşünün 14. asır yani 700 yıl öncesine ait bu muhakemenin bütün zabıtları bugün eldedir ve neşredilmiştir. Halbuki bizde Türk hukuk tarihinin en mühim malzemesi olan adliye evrakı 1933'te Sultanahmet'teki adliye nezaretinin yangınında yok olmuştur. Kalanları da yer darlığı sebebiyle tamamen imha edilmiştir ve edilmeye de devam etmektedir. Bu sebeple 1840'tan bu yana adliye hakkında sağlıklı, Osmanlı Adliyesi hakkında sağlıklı bir malumat edinmek neredeyse imkansızdır. Şimdi gelelim bu Bulgaristan evrakına. Bu çok mevzu edilmiş bir şeydir. Bulgaristan tarafından bir subay gönderiliyor. Sultanahmet'teki Tapu Kadastro binası arkasındaki evrak mahzenlerinde bazı tetkikatlar yapıyor. Bunları fersude evrak, yani işe yaramaz evrak diye bize satın. Bir de şartname hazırlayın. Oraya bunu alacak kişi yurt dışına çıkaracaktır hükmünü koyun. Bir gelir temin edersiniz hem de yer açılır diyor. Ve bu teklifi kabul görüyor. Evrak okkası 3 kuruş 10 paraya ihaleye çıkarılıyor. Hemen talip çıkıyor. Amme ihaleleri, kamu ihaleleri böyledir. Bir mal önceden bu işi bilenler tarafından ayrılır. Yani ben bunu alacağım. Diğerleri de bundan anlaşılır. Gerekirse rüşvet verilir ve ihaleye çıkarılır. Kimse girmez ihaleye. Tek o kişi girer ve onu yok pahasına satın alır. Burada da böyle oluyor. Talip hemen çıkıyor. Bulgaristan, Vatikan ve Alman Ziraat Enstitüsü buna talip çıkıyor. Şartnamede yurt dışına çıkacak dendiği için içeriden, Türkiye'den hiç kimse bu ihaleye giremiyor. Bir gün tarihçi gazeteci İbrahim Hakkı Konyalı vardır. Bunun şehir tarihiyle alakalı eserleri çok kıymetlidir. Kadırga'daki evinden çıkmış, çalıştığı Son Posta gazetesine gidiyor, yaya gidiyor. Eğer o gün evinden çıkıp da Son Posta gazetesine gitmeseydi İbrahim Hakkı Konyalı, bu anlattıklarımızı bugün hiç kimse belki de öğrenemeyecekti. Şöyle anlatıyor İbrahim Hakkı Konyalı, bu defalarca gazetelerde neşredilmiştir. Sultanahmet'ten geçerken diyor, birçok atlı arabanın peş peşe yığıldığını gördüm. Baktım arabalar hazine binasının önünde ot balyası gibi çemberlerle sarılmış evrakı yüklüyorlar. Yüreğim cız etti. Fatihlerin, Kanunilerin Osmanlı tarihine ait en değerli yadigarları yerlere saçılmıştı. Ayaklar altında çiğnenmişti. Bunlar nedir diye sordum. Fersude evrak sattık dediler. Fersude işe yaramaz demek.
Ama hiç de fersudeye benzemiyordu. Bunlar değersiz kağıt parçaları değil, on binlerce kuruş ve lira sarfıyla bile yerlerine konması mümkün olmayan vesikalardı diyor. Devam ediyor. Dayanamayıp binadan içeri girdim. Gördüklerim karşısında diyor yüreğim bir defa daha sızladı. Tarihi kıymetine paha biçilemez vesikalar orta yere harman gibi yığılmış. İşlerinden rastgele bir tanesini seçtim. Bu Hüseyin Baykara'ya ait, Herat hükümdarı Timur'un torunu Hüseyin Baykara'ya ait Ceylan derisine işlenmiş bir kitap. Hemen bunu aldım. İstanbul Defterdarı Şefik Bey'in yanına çıktım diyor İbrahim Hakkı Konyalı. Defterdarın yanına çıktığımda yanında İstanbul Vali Muavini Fazlı Güleç vardı. Bana satılan evrakın fersude olduğunu söylediler. Elimde değeri milyonları bulan kitabı göstermeme rağmen onları ikna edemedim diyor. Devletin hazinesini satmışsınız. Bu evrakın naklini durdurun. Ben şimdi İsmet Paşa'ya, o zaman İsmet Paşa Başbakan, 1931 senesi, telgraf çekeceğim. Bunları ondan gelecek cevaptan sonra nakledersiniz dedim. Aldığım cevap şu oldu. Tüccarın eşyasını nasıl durdurabilirim? Onlar satılmıştır. Bu arada balyalanan evrak durmadan Sirkeci Garı'nda vagonlara yükleniyor. Bir tarih hazinesi adeta kaçırılıyordu. Hemen gazeteye döndüm. Kalemimle mücadeleye başladım diyor. İbrahim Hakkı Bey, o zaman soyadı yok. Sonra Konyalı soyadını almıştır. 4 Haziran 1931 tarihinde gazetedeki köşesinde okka ile satılan kıymetli evrak meselesi başlığı altında bir yazı yazdı. Amme efkarı, yani kamuoyu hadiseyi bu yazıyla işitti. Ama tabii o arada yüzlerce ton evrak Bulgaristan'a gönderilmişti bile. Bu sefer defterdarlığa müracaat etti İbrahim Hakkı Bey. Henüz sevkiyatı yapılmamış olan evrakı okkası 10 kuruştan, bakın 3 kuruş 10 paraya satılmış olan evrakı okkası 10 kuruştan almaya hazır olduğunu yazdı. Ama bu parti satılmıştır cevabını aldı. Bunun üzerine Başvekil İsmet Paşa'ya telgraf çekti. Bir yandan da vaziyeti Muallim Cevdet Bey'e iletti. Cevdet Bey Osmanlı arşivinde çok hizmeti olmuş bir kimsedir tasnifinde. Hemen meselenin üzerine gitti. Bir rapor hazırladı ve o zaman İstanbul Milletvekili Halil Ethem, ki sonradan Eldem soyadını almıştır. Meşhur müzeci Osman Hamdi Bey'in kardeşidir. O da müzeci ve tarihçidir. İsmet İnönü'ye hadise ulaştı. Sokağa dökülenleri çocuklar toplamıştı. İsteyenleri 3-5 kuruşa satıyorlardı. Muallim Cevdet Bey bunlardan 20 kuruşa aldığı vesikaların isimlerini raporuna ekledi. Bütün gazeteler artık bu meseleden bahsediyor oldu.
Manisa Milletvekili Refik Şevket Bey, Refik Şevket İnce, Maliye Vekili hakkında meclise istizah, yani soru önergesi deniyor şimdi, istizah verdi. Maliye Vekili Abdülhalik Renda çıktı, dedi ki yeni harflerin kabulü münasebetiyle bu evrakın tarihi kıymet taşımayanlarını yakmayı düşündük. Sonra imha edileceğine kağıt fabrikalarına satalım dedik şeklinde bir cevap verdi. Yapılan bütün gayrimeşru işlerde belli yerlere refere vermek, vatan, millet, din, iman veya işte Atatürk ilke ve inkılaplarına refere vermek Türkiye'de pek çok şeyi hallettiği için Abdülhalik Renda da işini biliyor. Talat Bey'in kayınbiraderi, eski İttihatçı, komitacı bu cevabı verdi. Ancak çabalar semeresini verdi. 10 Mayıs'ta sevkiyat hükümet tarafından durduruldu. İşlerinde defterdar ve vali muavininin de bulunduğu mesuller hakkında tahkikat açıldı ve hatta lüzumu muhakeme kararı çıktı. Memurlar hukuka aykırı bir iş yaptıkları zaman üst merciler onu tahkikat yaparlar. Ondan sonra lüzumu mahkeme kararı verirler. Lüzumu muhakeme kararı ve o zaman muhakeme edilir. Yoksa mahkemeye çıkarılmaz. Mesuller İzmit'te mahkemeye giderken umumi af çıktı ve hepsi kurtuldu. Tahkikat ortadan kalktı. Yaptıklarıyla kaldılar. Ama ondan sonra artık Bulgaristan'a, sonraki parti Bulgaristan'a gönderilmedi. Hadise hükümeti arşivlerin ehemmiyeti hususunda uyandırdı. Tarihi Evrak Tetkik Heyeti kuruldu. Başına da Muallim Cevdet Bey getirildi. Cevdet Bey sonradan ben hükümetten tokat beklerken mükafat gördüm diyerek hayretini beyan etmiştir. Çünkü o zaman hükümet işlerine karışmak bu neticeyi doğuruyordu. Efendim aslında evrak Sofya'da faaliyet gösteren İsviçre asıllı Berger ailesine ait Serni Berger kağıt fabrikasına hamur yapılmak üzere satılmıştı. Hadise ortaya çıkınca Bulgaristan'ın İstanbul Konsolosluğu'nda vazifeli Pancho Dorev, ki bu vaktiyle Galatasaray Lisesi'nde okumuş, Osmanlı Meclisi'nde manastır mebusluğu yapmış ve kütüphanelerde araştırmalar yapmış bir kişi, araştırmacıdır. Hükümetini uyandırmış, demiş ki bu kağıt fabrikasının aldığı evrak adi evrak değildir. Bunlar çok mühim Osmanlı evrakıdır. Bunları değerlendirin demiş. Bunun üzerine evrak daha fabrikaya ulaşmadan Bulgar hükümeti, bakın Bulgar hükümetinin verdiği emniyete, tarihe, Sofya tren istasyonunda bu evraka el koydu. Bu surette evrak kağıt fabrikasının hamur olmaktan kurtuldu. Şimdi İbrahim Hakkı Bey anlatıyor, diyor ki iş işten geçtikten sonra bizimkilerin aklı başına geldi, vesikaları geri almak için Bulgarlara müracaat ettiler. Yapılan müzakerelerin neticesinde 1933 senesinde 54 çuval kadar hiçbir işe yaramayan kırpıntıyı Bulgar hükümeti geri gönderdi. Ama Bulgarlar ellerindeki vesikaları çok iyi değerlendirdiler, tasnif ettiler.
İşlerine yaramayanları Alman Ziraat Enstitüsü'ne, bir kısmını da Vatikan'a sattılar. Kalanlarıyla da güzel bir arşiv kurdular diyor İbrahim Hakkı Bey. Ben bu arşiv vesikalarından bazılarını Sofya Milli Müzesi'nde gördüm. Aradan seneler geçtikten sonra tonlarca tarihi evrakın Sultanahmet'teki Tarihi İbrahim Paşa Sarayı'ndan alınıp, İbrahim Hakkı Bey anlatıyor, kağıt yapılmak üzere İzmit'e, yani kağıt fabrikasına gönderildiğini öğrenince, keşke dedim ellerim kırılsaydı da bu yazıları yazmasaydım da o zaman bütün devletin hazinesi kıymet bilir kişilerin, yani Bulgarların eline geçerdi ve kağıt hamuru olmaktan kurtulurdu diyor. Evet, bu sözü söylemek mecburiyetinde kalmış. Bugün Bulgaristan'da Milli Kütüphane'nin Nadir Eserler Departmanı'nda Osmanlı Devleti'ne ait 1 milyon kadar arşiv vesikası vardır değerli seyirciler. Bunlardan %90'dan fazlası Türkçedir. Kalanı Arapça ve Farsçadır. 200'e yakın zannediyorum 191 tane kadı sicili vardır. 720 tane maliye defteri vardır. 405 tane tımar ve zeamet defteri vardır bu müzede. Bunların ekserisi 1931'de satın alınan askeri, mali, siyasi, hukuki, edebi, efendim bahri yani denizcilikle alakalı ve ilim tarihine dair Osmanlı vesikalarıdır. Bunlar Macar Duda Herber ve Bulgar Gilip Glibov tarafından tasnif edilmiştir. Sofya'nın harp sırasında, ikinci harp sırasında bombalanma tehlikesine binaen uzak bir yere taşınmıştır. Bulgarlar bunun kataloğunu yaptılar ve Türklerin de istifadesine arz ettiler. Türkiye'de bu Kadir Bilmezce sattığı vesikaların mikrofilmini satın aldı. İyi de oldu. Türkiye'de kalsaydı bunlar da kağıt hamuru olacaktı. Bulgarların eline geçmesi iyi oldu. Zaten ilim universeldir. Bir milletin malı değildir. Kim muhafaza ediyorsa onun elinde kalmalıdır. Vaktiyle mesela Afrika'daki pek çok evrakı Fransızlar, İngilizler, sömürgeciler Avrupa'ya götürmüş ve muhafaza etmişlerdi. Afrika'da kalanları ya çalındı, ya yandı, ya rutubetten helak oldu. Ben diyorum ki keşke hepsini Avrupa'ya götürmüş olsalardı. Hoşça kalın.